Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Beckenbauer'i alıyoruz. Ama almadan önce kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz gibi bir anket yaptım. sekiz oy geldi. Beckenbauer'i hepiniz dediniz al al al. Karşıda Beckenbauer'i alacağız. Çift güçlendiriciliği ve bize dört binden on tane antrenman puanı veriyor. Top çevirme elli çok kötü. Hızlı kontrak altmış yedi berbat. Yani uzun topla kontra idare eder, açıkçası çok kötü. Bakın uzun top çok kötüdür. Uzun top kötüdür çünkü bir hücumcu kalecin olsa uzun top pası versen alabilir topu. Ve defans oyuncularının maçlar sırasında de deyim puanları yüzde dört yüz artıyormuş. Bitirici ve şut gücü hocam. Şut, mor, dudak uçlatan vurmak isteyenler bu bunun için yapar. Ve ben buradan Beckenbauer'i aldım. Beckenbauer gene fotoğrafını çeken Beckenbauer bin dokuz yüz doksan satın alındı yılında. Güne biz Japon kadrosuyla bakacağız. Ebbenene konnichiwa. Mesela bakın iki bin sekiz yüz on altı Xabi Alonso'yla Xabi. iki bin sekiz yüz on altı menajeri değiştir. iki bin sekiz yüz on altıya. iki bin sekiz yüz on altı şu an. iki bin sekiz yüz. Bakalım. Takım oyun tarzı uzun top iki bin sekiz yüz on altı ve yirmi yaptı gençler. Bakın yirmi. Çok yükseldi lan. Kimler yükseldi ki? Oha, bu santrafor oyuncusu bu arada doksan altı rating ya. Bu doksan beş ratingti. Japon kadrosuna çok güçlendirdi bu arada. Biz hemen menajeri değiştireceğiz. Tamam mı? Menajeri değiştir. Ana kadromuza geçeceğiz ya. Oradan bir kalsın. Böyle. Bakın iki bin sekiz yüz kaçtım? iki bin sekiz yüz yirmi idi. Lan ben nereye giriyorum ya? Takım oyun tarzı hızlı kontrat on sekizden on altı on dört tık yükseltmiş. Oyun plan listesi diyoruz. Kasıyor biraz. Şu an kadromuz üç bin yüz elli kolektif güç. Böyle kadromuz var. Şimdi takım oyun ta takım oyun tarzı, evet, takım oyun tarzından yok. Bence bizlerle bir menajeri değiştirelim. Beckenbauer'i alalım hocam. Beckenbauer'i alalım. üç bin yirmi yedi. elliden yükselecek mi? elli iki oldu. Ama bak Hernandez çok düştü lan. Kimler yükseldi ki? Raphinha düştü.
elli iki oldu ama kolektif daha çok. Foden yüz bir olmuş. Abi Foden yüz bir olmuş bu arada. yüzdü ha Foden. İyi yükseltmiş. Buna Raphinha'yı çıkaracağım. Çok düşük. Buradan yüz birisini katacağım. elli üç. Mesela Ta Hernandez çok düşmüş. Bize acilen bir sol bek lazım. Gençler sol bek lazım. Nerede? Alexander Arnold. Sol bekte oynuyor mu? Hayır. Antrenman aktarımına girelim. Son antrenmanı diyelim. İnşallah çok vardır, dört tane. Dost'tan kalsın ya. Stoperden çık hadi sol bek. Ya dost oynamasın hocam. Sol bek lazım. Allah bin belanı vermesin lan. Ay gençler şeyimiz bitti oğlum. Hayır lan bir sol bek. Allah bin belanı vermesin oyun. Böyle oyun mu olunur ya? Gençler acilen bize bir sol bek lazım. Tamam bak sol bek katıyoruz. elli üçe kolektif gücümüz. Takım oyun tarzı diyorum. Hızlı kontrat diyorum. Menajeri değiştiriyorum. Xabi Alonso, Alonso diyorum. Bakın elli üçtü. Bakın elli yanıyor. iki üç tık kolektif güç azalıyor bakın. Phil Foden yüz, Pedri yüz, Rodri yüz, Alvarez yüz. Şimdi takım oyun tarzı uzun top diyorum. Menajer değiştir diyorum. Beckenbauer diyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi Phil Foden yükseltti. yüz yedi yaptı bak. Phil Foden yüz yedi oldu. Ona yüz yedi diyorum. yüz bir oldu. Mbappe yüz birdi. yüz Endrick yüz iki olmuş. Endrick yüz bir değil miydi? Evet, Endrick yükseltiyor. Endrick yükselmiş. Endrick ve Phil Foden gençler. Endrick çok yükseltmiş, yüz iki. Boy bir yetmiş üç geriye gelen forvet. Ve şuta bakın gençler, çok iyi bu teknik direktör. Beckenbauer'ı tercih ederim. Bir maç bence bir maç atalım gençler. Bu arada gençler <laughs> Hernandez'i çıkardım. Hakimi'yi koydum, doksan dokuz oldu. Kadromuz böyle şu an. Kubasi'de. Önce Skriniar'ı katacağım ya. Skriniar. Skriniar. Skriniar otuzdan. O doksan yedi. Bu zaten doksan yedi. O zaman bence bir maç atalım. Ya da bence video bitirelim ya. beş dakikada beş dakikada. Videomuz bu kadarlıktı. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.